Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu. Bugünkü test sayısı iki yüz elli bir bin yüz doksan dört, vaka sayısı yirmi bin yüz yedi, hasta sayısı iki bin iki yüz on, vefat sayısı iki yüz yetmiş sekiz, iyileşen hasta sayısı otuz beş bin beş yüz yirmi dokuz. Toplamında test sayısı kırk sekiz milyon dokuz yüz altmış üç bin sekiz yüz. Toplamında vaka sayısı dört milyon dokuz yüz doksan sekiz bin sıfır seksen dokuz. Vefat sayısı kırk iki bin dört yüz altmış beş. Ağır hasta sayısı üç bin iki yüz altmış. İyileşen hasta sayısı dört milyon altı yüz altmış iki bin üç yüz yirmi sekiz. Günlük test ve hasta oranı sıfır nokta seksen sekiz, günlük test ve vaka oranı sekiz nokta sıfır sıfır. Almanya'da son yirmi dört saatte on sekiz bin dört yüz seksen beş yeni koronavirüs testi konuldu. Toplam sayı üç milyon dört yüz doksan bir bin dokuz yüz seksen sekize yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı iki yüz seksen dört artarak seksen dört bin dört yüz ona yükseldi.